Selamlar Değerli Yankı Podcast dinleyicileri. 1. sezonun 2. bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde mitoloji nedir sorusunu yanıtlamıştık. Bu bölümde ise neden mitoloji öğrenmeliyiz ve Yankı Podcast'ın içeriği neler olacak sorusunu yanıtlayacağız. Yanımda yine Kerem var. Selamlar Kerem.
Selamlar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Başlamadan önce bize olan katkısından ve desteğinden ötürü Liberno Cafe'ye çok teşekkür ediyoruz. Sorularına başlayalım.
İlk sorum neden mitoloji öğrenmeliyiz üzerine olacak. Neden mitoloji öğrenmeliyiz?
Bu sorunun kısa bir yanıtı var. Kısa yanıtı ise mitoloji en temel olan olduğu için. Şimdi bunu açalım. Mitoloji en temel olan derken neyi kastediyoruz? Biz bir dünyanın içine doğduk. Biz bir dünyayı inşa etmedik. Ve bu inşa edilmiş dünya bizden önceki jenerasyonlar tarafından inşa edildi. Ve o jenerasyonlarda ondan öncekilerden kültürü miras aldılar ve ondan öncekilerin yapmış olduklarına bir şeyler eklediler. Bunu böyle izlerini takip ettiğimizde antik çağlara kadar gidiyoruz ve karşımıza mitoloji çıkıyor. Biz şu anda bir binada yaşıyorsak mitoloji bu binanın temeli oluyor. Yani bizim anlam arayışımız, bizim sanat anlayışımız, bizim bilim, felsefe gibi diğer akıl alanlarında, diğer akıl disiplinlerindeki yaklaşımlarımızın hepsinin belirleyici etkeni mitoloji. Yani mitoloji bir orijin, bir kaynak, bir temel. O yüzden mitolojiyi öğrendiğimizde, mitolojiyi anladığımızda günümüzü, dünya çağlarını, insanı ve her şeyi daha iyi anlıyoruz. Ve bu yüzden mitoloji öğrenmeliyiz. Temeli daha iyi anlamak için.
Ya aslında insan ortaya çıktıktan sonra, insan insan olduktan sonraki süreci anlamak için bunu öğrenmek zorundayız.
Kesinlikle.
Ya bir de şöyle bir benzetme yapabilir miyiz? Şimdi bir film aslında mitoloji öğrenmezsek 2,5 saatlik bir filmin bir saatini hatta 2 saatine yakını izlememiş gibi.
Yani 2,5 saatlik bir filmin evet 2 saat olur. Hani yarım saatinde falan çünkü abi şeyden düşün, maymundan insana geçişimizi düşün, şempanze türlerinin ayrılışımızı 2,5 milyon yıl sanırım. Tarım devriminden sonrası da 10 bin yıl desek 10 bin yılın son kaç bin yılında yazı var? 3500 yılında maksimum. Ya yazının tam tarihini hatırlamıyorum maalesef. Ama 2000 yıldır veya 2500 yıldır falan yazı var.
Yani 240 bin yılı çöpe atmış oluruz eğer mitolojiyi anlamaya çalışmazsak.
Kesinlikle en az yani en az o civarlarda bir yılları çöpe atmış oluruz insanlık tarihinden. Çünkü dediğimiz gibi önceki bölümde de biraz değinmiştik. Kaynak kıtlığı var. Bilmiyoruz bir şeye nasıl erişeceğiz, nasıl bu konuda bilgi edineceğiz, nasıl uzmanlaşacağız bunları bilmiyoruz. Ve akıl yürütme disiplini olarak her zaman mitolojiyi kullanıyoruz. Mitoloji üstünden bir şeyleri açıklıyoruz. Mitolojiyle bir şeylere yaklaşıyoruz. Ve bu bizim temel anlayışımızı gerçekleştiriyor. Temellerimizi oluşturuyor. Uygarlığın temelleri, medeniyetin temellerini oluşturuyor.
Doğru söylüyorsun. Peki mitoloji bize ne katar?
Mitoloji bize ne katar sorusunu iki türlü yanıtlamamız gerekiyor. İlk başta soruya şöyle yaklaşmamız gerekiyor. Yaptığımız her eylemin bize bir şey katması gerekiyor mu?
Hani artık biz biliyorsun yaşadığımız dünyada her şeye kâr ve zarar ilişkisiyle bakıyoruz. Bu yaptığım eylemin bana karşı faydaları ne olur, zararları ne olur diye bakıyoruz. Ancak hayat bence bu kadar basit değil. Her şeyin siyah ve beyazdan oluştuğunu düşünmüyorum. Griler de var. Ve hayat gibi kompleks bir alanda yaptığın eylemlerin sana gelecekte nasıl etki edeceğini tahmin edemiyorsun. Ya ufacık bir şey yapıyorsun mesela, ondan 10 yıl sonra 20 yıl sonra karşına çıkıyor bu olay. Ve hiç beklemediğin bir yerde. Hani bu tarz yaklaşımlar olabiliyor, bu tarz değişiklikler olabiliyor. O yüzden böyle konularda biraz daha özellikle entelektüel konularda bu pratik hayatta, gündelik hayatta ne işime yarayacak diye düşünmemek lazım. Adı üstünde entelektüel bilgi zaten. Hani gündelik hayatında işine yarayacak bir bilgi arıyorsan pratik bilgileri daha fazla öğrenebilirsin.
Doğru.
İkinci noktası ise hani illa neler katacağından bahsetmek istiyorsak vizyon katacaktır. Biz günümüz dünyasında yaklaşık 10-15 yıllık süreli düşüncelere sahip oluyoruz. Yani diyoruz ki çevremdeki insanlar bunu düşünüyor, ben de o yüzden bunu düşünüyorum. Veya dünyanın geneline hakim olan düşünceler maksimum o 10 yıla
Yani doğduğumuz andan itibaren etrafımıza gördüklerimiz kadarıyla.
kesinlikle ya bunlar da 100 yıla kadar çekilebilir en fazla. 10 yıllar süresine çekilebilir. Ve bu düşünceler modern düşünceler, güncel düşünceler ve diğer düşüncelerden kopuk düşünceler. Hani tabii ki onların üstüne eklenmiş ama devrim niteliğinde düşünceler. Fakat antik düşüncelere indiğimizde hani biz şu an dünyayı çok farklı algılıyoruz ve o insanlar çok farklı algılamış. Antik dünyadaki insanlar. Bu antik dünyadaki insanların düşünce yapısını kavradığımızda biz de günümüz dünyasına karşı, içinde yaşadığımız dünyaya karşı yeni bakış açıları keşfediyoruz. Diyoruz ki ha bu böyle olabilirmiş, bu konuya şöyle yaklaşayım ve benzeri şeyler diyoruz. Bize bir vizyon katıyor, bize bir anlayış katıyor, yeni bir perspektif katıyor hayata karşı mitoloji.
Güzel cevaptı. Teşekkür ederiz. Peki biz hangi dinleyici kitlesine hitap ediyoruz?
Hitap ettiğimiz dinleyici kitlesi açıkçası bilmek değil anlamak isteyenler. Böyle bir sloganvari şekilde özetleyebiliriz aslında. Çünkü bakıyorsun hani mitoloji içeriğinden de konuşabiliriz, popüler bilgi saçmalığından da konuşabiliriz. İlk baş mitoloji içeriğinden bahsedelim. Türkçedeki mitoloji kaynakları her zaman şu şekilde. Şu tanrı bunu yapmış, bu vakitte şu gerçekleşmiş, bu olaydan sonra şu yaşanmış, bu kişi bunu yapmış falan diye ilerliyor. Ama mitoloji bundan çok daha fazlası. Yani sadece olaylar örgüsünden ibaret değil, sadece kişilerden ibaret değil, sadece özelliklerden ibaret değil. Her zaman diyorum, biz hepimiz biliyoruz Odysseus bir geziye çıktı. Truva Savaşı'na gitti. Truva Savaşı 10 yıl sürdü. Truva Savaşı 10 yıl sonra bitti. Ve bundan sonraki 10 yılda Odysseus kayıp olduğu için, denizler arasında kaybolduğu için 10 sene yine evinden uzak kaldı. Bu bilgiyi herkes verebilir. Ancak bence Odysseus'un bu 10 yıllık evinden olan ekstra sürgününde ne hissettiğini anlamak biraz daha önemli. Çünkü bunu anladığımızda bu sefer mitolojiye biraz daha yaklaşıyoruz. Odysseus'la birazcık daha bağlantılar kurmaya o zaman başlıyoruz. Diyoruz ki bu adam bunları hissetmiş olabilir. Bu adam bunları yaşamış olabilir dediğimizde bağlantılar kuruyoruz ve daha fazla yaklaşıyoruz.
Aslında bu günümüzün bir problemi. Yani sadece mitoloji özüne indirmemek lazım.
Hı hı.
Bu birçok alanda da karşımıza çıkıyor. Böyle popüler bilgi saçmalığı, temeli olmayan, yüzeysel, yani bir diklemesine bir derinleşme yok.
Kesinlikle öyle ya. Oraya da değinmek istiyorum zaten.
Popüler bilgi denilen şey bilimde daha çok var biliyorsun. Popüler bilimde vesaire. Bilgiyi herkes anlasın diye bağlamından kopartıp içeriğini zayıflatmak. Yani bakıyorsun kuantum teorisini anlamak için insanlar yıllarını veriyorlar, 10 yıllarını veriyorlar. Bir sürü ardında makaleler okuyorlar, araştırmalar yapıyorlar, kitaplar okuyorlar. Ancak sonrasında vardıkları nokta kuantum teorisini.
Siz çaba vermeden 10 dakikada.
Evet, kuantum teorisini ben yarı anladım diyebiliyor adam. Hani birazcık anlamaya yaklaştım diyor. Ama insanlar YouTube videosu izleyerek, YouTube Shorts izleyerek ben kuantum teorisini anladım diyorlar. Burada iki tarafın da suçu var. Bir, dinleyici daha fazlasını talep etmiyor. Bilginin daha fazlasını arayışında değil. İki, içerik üretici, yani bilgiyi veren kişi de bilginin yetersiz olduğunu üstüne basa basa vurgulamıyor. Ya biz bu podcast'ı diğer bölümlerde vurguladığımız gibi ek kaynaklar okunmasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu podcast kesinlikle yeterli olmayacaktır ve üstüne okunmalar yapması, dinlenmeler yapması gerekir.
Ya aslında YouTube bir farkındalık yeri. Yani açıkçası farkındalık kazandığınız zaman nerede ne yapacağınızı, hangi kaynaklara gideceğinizi bilmeye başlıyorsunuz ve asıl öğrenme orada başlıyor.
Kesinlikle. Ya ben hep şöyle derim. YouTube mesela bir arkadaşla sohbet etmek gibidir. Arkadaşınla buluşup sohbet ettiğinde sana ilginç bir fikir verebilir. Bir konu hakkında seni birazcık aydınlatabilir. Bir konu hakkında ipuçları verebilir. Ancak sana bu konunun hepsini oturup anlatamaz. Zaten buluştuğunuz 3-4 saat bir şey bu konuda ne kadar bir şey anlatabilir ki? Sana bu konunun ipucunu verir, girişini verir. Sen de bu konu hakkında araştırmalar yaparsın. Eve gidersin, bu konuyu okursun, edersin. Ve ben YouTube'u da böyle görüyorum. YouTube'da sana bir noktada başlangıç veriyor, bir adım attırıyor ve bunun ilerisini getirmen gerekiyor. Ya sadece YouTube değil tabii ki, bu en komik örneği olduğu için, en karikatürize örneği olduğu için oradan veriyoruz. Her içerikte olursa olsun bence araştırma yapmak bir kitapla, bir videoyla, bir dinlemeyle yapılacak iş değildir. Daha ilerisine gidilmek gerekir. Derin önemli. Diklemesine bir entelektüel birikim gerçekleştirilmiyor. Enine, yani genişlemesine bakılıyor her seferinde.
Her konudan bir şeyler bilen ama bir konudan hiçbir şey bilmeyen insanlarla dolu tarz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani adamla oturuyorsun, kuantum teorisi tartışabiliyorsun 13-14 yaşında. Ya tamam, tabii ki 13-14 yaşında insanlar da bunları yapabilirler ama bu birazcık uzmanlık isteyen bir alan. Ve o zaman da insanlar böyle konuşmaya başlayabiliyor bilim hakkında, insanların diğer tercihleri hakkında. Aslında bilgi artmış gibi gözükürken bilgisizlik artıyor.
Kesinlikle katılıyorum dediklerine.
Evet.
Peki biz neler anlatacağız?
Biz neler anlatacağız? Bu da güzel bir soru. Bizim podcastimizin bir farkı var falan dedik, böyle pazarlama, reklam şeyi gibi oldu. Ne anlatacağımıza değinirim. Birinci sezonda daha çok giriş niteliğinde olacak. Dinleyicilerimize biraz daha mitolojiye dair bilgiler vereceğiz ve aslında birazcık karşı çıktığımız popüler bilgi noktasına yaklaşacağız. Evet, çünkü insanlara bir noktada bir kaynak vermek gerekiyor, bir şeyler öğretmek gerekiyor onlar üstünde düşünmelerini sağlamak için. Birinci sezonda bunu sağlamaya çalışacağız.
Anlamanın yolu bilmekten geçer.
Evet, yine slogan vari bir söz oldu.
<laughs> Bu podcast serisi full sloganlarla geçecek herhalde.
Aynen öyle. Dediğim gibi ilk başta bir bilgi vermek gerekiyor. Onun üstünde düşündürmek gerekiyor. Birinci sezon böyle geçecek. İlk baş bilgiyi vermekle ve insanların bazı konularda bilgilendirmekle geçecek. Bunun için de ilk 3 bölümde birinci bölüm mitoloji nedir? İkinci bölüm neden mitoloji öğrenmeliyiz? Üçüncü bölüm dünya mitolojisine giriş.
Bizim podcast'ın genel olarak yaklaşımı daha çok Batı mitolojilerine özgü olacak. Çünkü mitoloji biliyorsun çok geniş bir alan, derya deniz bir alan. Önceki ve sonraki bölümlerde de bahsettik. Dedik ki her milletin kendine özgü mitolojisi var. Abi aborjinlerin de mitolojisi var, Kuzey Amerika yerlerinin de mitolojisi var. Sibirya mitolojisi de var, Türk mitolojisi de var. Bir sürü mitoloji var ve biz bir konuda araştırma yapacaksak, onu anlamaya yaklaşacaksak, o konuda derinleşeceksek belli bir perspektif seçmemiz gerekiyor. Belli bir alan daraltması yapmamız gerekiyor. Biz de bu alanı daraltarak Batı mitolojilerini seçtik. Batı mitolojileri ne peki? Sırasıyla çekeceğimiz bölümlerle böyle 4. bölümden sonra İskandinav mitolojisi, Kelt mitolojisi, Yunan mitolojisi ve Roma mitolojisi. Dört büyük başlık şeklinde bunları inceleyeceğiz. Bunların öykülerini, bunların panteonlarını yani tanrı ekiplerini, tanrı hanedanlarını, evrenin yaratılışını, insanın yaratılışını bu mitolojilerin içerisinde inceleyeceğiz. Bu bölümler bittikten sonra 8. bölümde genel olarak şöyle bir sezon finali şeklinde önceki bölümlerde bahsettiğimiz şeyleri irdeleyeceğiz. Bunların üstünde konuşacağız. İkinci sezonda ise daha çok kişilere, karakterlere, kahramanlara özgü bir içerik yapacağız. Mesela ikinci sezonda Homeros'a özel bir bölüm olacak.
O derinlemesine bir giriş olacak. Yani onu dinlemek ve izlemek isteyenlerin biraz bilgi birikimine ihtiyacı var kesinlikle.
Evet. Evet, onu da birinci sezondan kazanacaklar zaten o bilgi birikimini. İkinci sezonda Kral Arthur'a özel bir bölüm, Homeros'a özel bir bölüm, Azra Erhat'a özel bir bölüm. Bu tip bölümler ilerleyecek, bu tip bölümlerle gidecek.
Peki şimdi daha demin insanlara kaynak vereceğiz dedik. Yani bunları okuyabilirsiniz falan gibisinden. Şimdiden istersen bir adım atalım. Ne okuyalım, ne izleyelim, ne dinleyelim. Bir önerim var mı yani bu konuda?
Çok güzel, evet. Tabii ki var. Güzel bir yere değindin.
Ne oynayalım belki.
<laughs> Olabilir, evet.
<laughs>
Oyunlar konusunda evet bu arada iyi bir yere değindin. Hani artık şey tartışması yapılabiliyorsun entelektüel camiada. Oyunlar 8. sanat dalı olarak kabul edebilir mi? Yeni bir sanat dalı olarak kabul edilir mi? Gerçek bir sanat dalı olarak? Bu tartışılıyor.
Ya her oyun için değil ama sanat eseri niteliğinde olan çok fazla. Mesela Sony'nin oyunları bence.
Kesinlikle. Ya birazdan da konuşacağız. Yani Assassin's Creed'in mesela Odyssey diye bir oyunu var. Bu oyunu oynayabilir insanlar ve buradan antik Yunan mitolojisi öğrenebiliyorsun. İlginç bir şekilde oyunlar aracılığıyla. Yani sen de aslında öğrenme parçasına katılıyorsun. İnteraktif bir öğrenme gerçekleştiriyorsun oyunlar sayesinde. Aynı şekilde biliyorsun God of War'ın da Ragnarok eseri var. Eser diyeceğim artık yani oyunlara. <laughs> Öyleler çünkü. Yani gerçekten öyleler. God of War'ın Ragnarok'unda da mitoloji hakkında bir şey öğrenebilirsin. Evet, oyunlar oynayabiliriz. Ama ne okuyalım sorusuna başlamak daha iyi. Çünkü biliyorsun bilgi edinmenin en derinlikli ve en sağlam yolu kitap okumak. İlk tavsiye edeceğim kitap NTV Yayınları'nın Mitoloji kitabı. Başvuru serisi var NTV Yayınları'nın, belirli konular hakkında kitaplar yapmışlar. Ve bunun mitoloji için olanını tavsiye ediyorum. Zaten videonun edit kısmında buraya eklemiş oluruz o kitabın kapağını ve içeriğini birazcık.
NTV Yayınları'nın mitoloji kitabında tüm mitolojiler hakkında, dünya mitolojileri hakkında kısa kısa bilgiler var. Sana zaten bende vardı, o kitabı vermiştim.
Evet.
Biraz okumuştun.
Ya sorularım oradan aklıma geldi birçoğu.
Hı hı. Ya daha derinlikli değil, daha akademik seviyede değil, ileri seviyede değil, daha basit düzeyde, daha yüzeysel ama en azından bilgilendirici içerikler var.
Evet, biraz bilgi yoğunluğu var açıkçası. Yani hiçbir şey bilmeyen insan açtığında çok fazla isimle karşılaşıyorsunuz. Bunun için böyle yatakta yatarak ya da rahat bir şekilde okuyabileceğiniz bir şey değil. Onun yerine gerçekten bir ders öğrenir gibi, ders çalışır gibi masa başında oturup okuma yapmanız gerekiyor. Ya anlamadığınız noktaları tekrar okumanız. Ya ben o şekilde okudum, anca öyle anlayabildim.
Evet, dediğim gibi biraz bilgi içeriği ağırlıklı çünkü hiç bilmediğini kabul ediyor senin. Sıfır seviyesinde olan okuyucular için. Ve o kitabı okuduktan sonra biraz bilgi ediniyoruz. Bilgi edindikten sonra ise ikinci kitaba geçiyoruz. İkinci kitabımız A'dan Z'ye Dünya Mitolojisi. Sağ yayınlarından çıkan. Onun da resmini koymuşuzdur aşağı. Dünya Mitolojisi, A'dan Z'ye Dünya Mitolojisi kitabı. Bu sefer ilk kitap gibi, NTV Yayınları'nın kitabı gibi yüzeysel bilgi değil, derinlikli bilgi içeriyor. Ancak yine dünya mitolojileri hakkında. Yani tüm dünyadaki mitolojilere dair, Türk mitolojisine dair, atıyorum İskandinav mitolojisine dair, Çin mitolojisi, Japon mitolojisine dair içerik bulabiliyorsun iki kitapta da. Ancak A'dan Z'ye Dünya mitolojisindeki içerikler daha derinlikli. Daha fazla akademik araştırmalara yer vermiş, daha fazla isimde atıfta bulunmuş ve daha fazla içerik öneriyor. Yani diyor ki bu konuda ileri araştırma yapmak istiyorsanız bunu okuyabilirsiniz diyor. Kaynak kitaplardan bahsediyor vesaire. İki kitabı da öneriyorum. Ancak birinci olarak NTV Yayınları, ikinci olaraksa A'dan Z'ye Dünya Mitolojisi'ni öneriyorum.
Mutlaka izleyiciler onları okusun diyelim.
Kesinlikle. Bu ne okuyalım sorusuydu. Ne izleyelim konusunda Hollywood'dan bir film önerelim. Troy filmi. Güzel bir film. Brad Pitt oynuyor yanılmıyorsam. Ancak o filmi izleyecek insanlara ilk başta Homeros'un İlyada'sını okumayı tavsiye ediyorum. Çünkü film adından anlaşılacağı gibi Truva Savaşı'nı konu alıyor. Ve Truva Savaşı'nın da en sağlam kaynağı, en iyi anlatısı İlyada'da. İlyada uyarlaması zaten filmde. İlyada'yı okumadan izlerseniz Troya'yı birazcık spoiler yiyebilirsiniz ve bundan rahatsızlık duyabilirsiniz. O yüzden ilk baş İlyada'yı okumayı, ardından Troya'yı izlemeyi öneriyorum ben.
Peki Homeros'un İlyada'sını okumadan önce çünkü kitap bir edebi eser, içerisinde dönemin birçok şeyin barındırıyor. Başka bir gerek var mı yoksa direkt mesela izleyenler şu an gidip alıp okuyabilir mi? Şimdi o yanılgıya düşmesin çünkü okuyacak bu sefer anlaşılmayacak.
Kesinlikle hayır. Evet.
Onu belirtmek istedim de.
Çok güzel bir şey söyledin. Kesinlikle hayır. Zaten bunlar kaynak kitaplar. Ya ikiye ayrılıyor genelde disiplinlerdeki kitaplar. Kaynak kitaplar ve araştırma kitapları. Araştırma kitapları kaynak kitapları üstünde yazılmış açıklayıcı metinler. Az önce bahsettiğimiz A'dan Z'ye Dünya Mitolojisi ve NTV Yayınları'nın başvuru kitaplarından mitoloji kitabı. İkisi de araştırma kitabı. Bir kaynak kitap değiller, bir temel eser değiller, antik zamanlarda yaşamış insanların yazdığı eserler değiller, günümüzde yazılmış ve mitolojiyi anlamak için yazılmış eserler. Ancak kaynak eserler mitolojiyi anlamak için yazılmış değil, mitolojiden bahsetmek için, kayıt oluşturmak için yazılmış eserler. Homeros bunlardan bir tanesi, Hesiodos bunlardan bir tanesi, Snorri Sturluson bunlardan bir tanesi. İleriki bölümlerin hepsinde bahsedeceğiz bu isimlerden detaylıca. Ancak bu kitapları dinleyiciler direkt alıp okumaya başlarlarsa büyük olasılıkla bir şey anlamayacaklardır.
Bu konuda büyük bir uyarı yaparak dikkat çekmek istiyorum. İnternette de özellikle Türk kaynaklarda mitolojiye giriş kitapları yazdıklarında İlyada ve Odysseia çıkıyor. Ben buna çok şaşırıyorum. İlyada ve Odyssea'yı okumak için öncesinde bir sürü kitap okumak gerekiyor. Mitoloji 101 diye video çekmişler ve videonun içerisinde Hesiodes'tan, tragedyalardan ve Homeros'tan bahsediyor. Hani 101 buysa 102 ne diye soruyor insan. Daha ne okuyabilirsin ki ileri seviyede? Kaynak kitapları okumuşsun çünkü. Öncesinde kesinlikle araştırma kitapları, bu konuya giriş kitapları okuyun. Kaynak kitapları okumadan önce konuya daha fazla hakimiyet sağlayınca ikinci kitaplara geçin. Kaynak kitaplara. Zaten Yunan mitolojisinde, İskandinav mitolojisinde hepsinde bolca kitap önerisi de yapacağız. Bu bölüm için iki kitap yeter. Onları da zaten yazmıştık. Önceki dakikalara gidip bakabilirler. Ne okuyalım cevapladık, ne izleyelim cevapladık, bir de ne dinleyelim cevaplayalım istersen. İlk baş Shock Voice öneriyorum. Shock Voice'un İskandinav mitolojisi hakkında çok güzel içerikleri var. Hani mitlerin hepsini...
Bu yabancı bir YouTube kanalı.
Hayır, yerli bir YouTube kanalı.
Yerli bir YouTube kanalı.
Evet, Shock Voice, Matrix hakkında da meşhur bir serisi vardı. İskandinav mitolojisindeki...
Bunu ben de not aldım, bakacağım.
Tamam, kesinlikle bak. İskandinav mitolojisindeki mitleri seslendirmiş. Bir seslendirme şeklinde. Yani bizim gibi üstüne tartışmıyor mitlerin. Ama seslendirme şeklinde mitleri anlatıyor ve çok güzel seslendirmiş. Yani sanırım profesyonel bir seslendirmen. Bu içeriklerini izleyebilir insanlar İskandinav mitolojisi hakkında bilgi edinebilir. Sanırım Yunan mitolojisi hakkında içeriği var ama onu izlemedim. O konu hakkında bir yorum yapamayacağım. İskandinav mitolojisini izledim ve gayet yeterli buldum. Gayet sağlam kaynaklardan araştırma yapmış ve üstüne okumalar yapmış. Oradaki mitler doğruluğu yüksek mitler ve tavsiye ediyorum Shock Voice'u. Bunun yanında Ortamlarda Satılacak Bilgi isimli bir podcast var. Bu podcast'ın da mitolojiyle alakalı bölümlerini izleyebilirler. Çünkü o bölümlerde yine yüzeysel bilgiden birazcık ileri geçip ortalama düzeyde bilgi veriyor. Ve insanlar bu konularda bilgilenebilirler. Bu şekilde önerilerim böyle.
Çok teşekkür ederiz önerilerin için. Peki şimdi farklı bir soruya geçeceğim. Popüler kültürdeki mitoloji referansları nelerdir? Daha demin aslında bunun biraz ipucunu verdik.
Evet.
Biraz daha bunu açar mısın?
Tabii ki buna bir giriş yapmıştık zaten. Oyunlardan başlayalım istersen. Mesela God of War'un Ragnarok oyunu İskandinav mitolojisinde geçmekte. İskandinav mitolojisinden karakterler var. Hikaye zaten oradan alıntı, karakterler oradan. Ragnarok zaten İskandinav mitolojisindeki mitin bir adı, kıyametin bir adı. Bu oyuna örnek verebiliriz. Assassin's Creed'in Odyssey oyununa örnek verebiliriz. Odyssey de Odysseya'dan geçiyor. Odysseya'da geçiyor. Homeros'un eseri olan Odysseya'da geçiyor. Odysseus'un yaşadığı maceralara benzer maceralara yaşıyor ana kahramanımız. Ben de şu anda güncel olarak oyun oynuyorum bu arada. Çok beğendim. Grafikleri olsun, oynanışı olsun, hikayesi olsun. Bayıldığım bir oyun. Athena ile Sparta'nın yaptığı savaşı anlatıyor aslında. Athena ile Sparta'nın yaptığı savaşta geçiyor oyunda. Onu tavsiye ediyorum. Bunun yanında ne var? En meşhurlardan, hani oyunlara biraz değindik, biraz da kitaplara değinelim. Yüzüklerin Efendisi ya. Yani Yüzüklerin Efendisi tamamen kesinlikle Yüzüklerin Efendisi'ni bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Üstüne bir şey demeye gerek yok zaten.
Yüzüklerin Efendisi direkt bir mitoloji alıntısı. Hani Tolkien zaten hayatı boyunca mitolojiyle çok ilgili birisi, dil bilimci kendisi. Eski dillerle, mitolojiyle, antik bilgilerle çok alakalı. Bir de garip bir şey söyleyeceğim. Antik Norse dilini biliyor. Ölmüş bir dili, konuşulmayan bir dili ve öğrenmesi çok zor bir dili biliyor Tolkien.
Acaba nereden öğrenmiş ya?
Bilmiyorum, kaynak okuması yapmıştır temel kaynakları.
Google'dan aramış.
YouTube Antik Nord 101.
Olabilir. Antik Norse dilini öğrenmiş. Bu konuda da kendi yarattığı dilde de var zaten birazcık esintileri vesaire. İsimlendirmeleri oradan yapmış aynı şekilde. İskandinav mitolojisinin ve özellikle Kelt mitolojisinin etkisini Yüzüklerin Efendisi'nde çok fazla görebiliyoruz.
Ya aslında mitolojiyi anlamış bir insanın eserinden gördüğünüz zaman, ki bu eseri beğendiyseniz, ki filmleri de muhteşemdir.
Kesinlikle.
O zaman yani üstüne bir şey demek gerek yok. Mitoloji öğrenebilirsiniz. Sadece biraz çaba sarf etmeniz lazım.
Evet. Yani Yüzüklerin Efendisi bile yeter değil mi yani bir noktada aslında. Kelt mitolojisine çok fazla referans var. Yüzüklerin Efendisi'nde inanılmaz bir Kelt mitolojisi yorumu ve Kelt mitolojisinden figürler, elemanlar var içerisinde.
Şimdi şey söylemek istiyorum. Christopher Nolan'ın son filmi.
Evet, Oppenheimer. Oppenheimer biliyorsun bir kitap uyarlaması ve kitabın alt başlığı Amerikalı Prometheus. Ve burada Prometheus karakteri direkt mitolojiden alıntı bir karakter. Yunan mitolojisindeki insanlığı yaratan kişi. Eğer mitoloji konusunda bilgimizi arttırırsak şuraya varabiliyoruz bu noktada. Diyoruz ki Amerikalı Prometheus'un neden böyle adlandırıldığını, hani bu Oppenheimer ne yaptı da böyle bir isim hak etti? Ne yaptı da böyle bir...
Aynı zamanda bir yapay zekanın ismi Prometheus.
Evet. Ne yaptı da böyle bir isimlendirme alma noktasında daha fazla bilgi edinebiliyoruz. Bu eseri daha iyi anlamamızı sağlıyor bu noktada. Bu şekilde. Ya, tabii ki sayısız içerik var. Çünkü popüler kültür en basitinden Marvel'da. Abi Thor'la Loki, Odin falan, hani onların apayrı bir hikayesi var. Çizgi roman serisi var. Popüler kültürde sayısız mitoloji referansı var. Zaten insanlar yüzyıllar boyunca, tarih boyunca mitolojiyi bir ilham kaynağı olarak kullanmışlar. Bir esin kaynağı olarak kullanmışlar. Bir eser yaratacaklarında resim olsun, film olsun, kitap olsun, oyun olsun oradan hikayeler almışlar, oradan karakterler almışlar. Tabii ki alınır. İnsanın en büyük hikayesi, en temellendirilmiş hikayesi ve en sağlam hikayesi.
Peki biz ileriki bölümlerde ne yapacağız?
İleriki bölümlerde ne yapacağımızı önceki soruda birazcık bahsettim. Ama yine birazcık daha bahsetmek gerekirse özel olarak mitolojiye değineceğiz. Yani diyeceğiz ki Yunan mitolojisi hakkında bir bölüm. Kelt mitolojisi hakkında bir bölüm, İskandinav mitolojisi hakkında bir bölüm. Bu bölümlerde bu karakterleri tartışacağız. İskandinav mitolojisinin yapısını tartışacağız. İskandinav halkını tartışacağız. Halkın bu mitolojileri etkisini tartışacağız ve mitolojilerin halk etkisini tartışacağız. Yani böyle daha özele inerek gidecek. Biz şu an geniş bir yerden başladık. Mitoloji nedir? Biraz daha daraldık. Neden mitoloji öğrenmeliyiz? Sonra dünya mitolojisi, sonra batı mitolojisi falan derken daralarak gidecek. İkinci sezon daha da özel olacak.
Anladım, teşekkürler. Benim başka sorum yok. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani benim de eklemek istediğim bir şey yok. Tekrardan Liberno Cafe'ye çok teşekkür ederiz katkılarından ötürü.
Çok teşekkür ederiz benzer şekilde.
Evet, bu kadar sanırım bölüm.
Evet, bu kadar.
Evet, o zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi bakın kendinize.